Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte güneş sistemini yapacağız.
Gezegen sistemini.
Ha, gezegen sistemi arkadaş. Gezegen sistemini yapacağız arkadaşlar. Burada seti aldık. Göstereyim şöyle.
Hı hı.
Şimdi ben biraz açmıştım arkadaşlar. Bunu biraz bakmıştım. Ee, yani açılmıştı bu daha önceden.
Malzemelerimizi de tanıtalım istersen.
Evet, malzemelerimizi de tanıtıyoruz arkadaşlar. İlk önce şunları çıkartayım.
Hı.
Bir şey kalmış mı? Yok arkadaşlar.
Hı.
Şimdi bu şey nasıl yapacağımızı anlatıyor. Gerçi anlatmıyor. Resim sadece.
Evet.
Şimdi şunları ne sonra çıkartırım. Malzemeleri anlatayım arkadaşlar. Bu e, yapıştırıcımız gerek olursa, e, yani yapamazsak gerek olursa. Bu suyumuz, sulu boya yapacağız. Bu da fırçalarımız. Bu fırça, e, bakın arkadaşlar. Fırça numaralarını söylüyorum. bir, e, iki, üç, dokuz.
Evet.
E, bu yok. Bu üç değil. Bu altıydı.
Evet.
Evet. Burada sulu boyamız var arkadaşlar.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Burada da güneşi çaka, e, güneşin çubuğunu koyacağımız tahta ve delik var.
Evet.
Şöyle deliği görüyor musun?
Hı. Hı hı.
Evet. Burada da gezegenlerimiz var. Ve ne olduğunu çözemediğimiz siyah şeyler.
Hı hı.
Gezegenler çok güzel. Evet. Başka malzemeler, evet. Gezegenlerimizin çubukları.
Hı hı.
Ee, başka da bu da ayımız arkadaşlar. Ayı vermemişlerdi. Biz de ayı kendimiz yaptı. E, kendimiz yapacağız. Bu da ayımız.
Hı hı.
Evet. Şimdi şunun lastiğini çözerek başlıyorum arkadaşlar.
Hı. Evet.
Lastiği göstersene.
Ö- <laughs> Önce boyamaya başlayalım. Onları en son yaparız. Önce boyalamaları bitirelim bence.
Evet.
Evet, güneşi ne renge boyuyoruz? Çıkaralım güneşi.
Güneş.
Güneş en büyük olduğu için.
Neyse, ilk önce güneş çıkartalım. İlk defa açıyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Diğerlerine biraz bakmıştım. Bunu ilk defa açıyorum. Yani direkt güneşi alayım ben.
Hı hı.
Güneş en büyük arkadaşlar. Strafor. Strafor'u göster.
Strafor top.
Strafor top.
Hı hı. Ne renge boyuyoruz güneşi?
Güneşi sarı ve turuncu.
Evet, güneş hakkında bazı özellikleri söyle.
Sarıya boyarız, üstüne de sarı. Ee, güneş ışı, güneş ısı ve ışık kaynağımızdır arkadaşlar.
Açarken hem şeyi, boyayı.
Ee,
Kaç yaşında?
Güneş dört buçuk mil, e, milyar yaşında mıydı?
Evet, dört nokta altı milyar yaşında.
dört nokta altı milyar yaşında arkadaşlar. E, ve Dünya ile Güneş arasında bir, bir, e, bir buçuk, e, bir buçuk milyon kilometre var arkadaşlar.
Hı hı. Kendi eksen, ekseni etrafında mı dönüyor?
Evet, kendi ekseni etrafında dönüyor ve sıcak gazlardan oluşuyor.
Ve sıcak gazlardan mı?
Gazlar, gazları anlatarak çok detaylı e, detaya girmek istemiyorum arkadaşlar.
Hı hı. Evet. Tamam, başlayalım boyamaya o zaman. Ne renge boyuyoruz?
Sarı ve turuncu.
Evet.
İlk önce sarıya boyayalım, sonra üstüne de turuncu sıçratırız.
Tamam. Evet, tamam. Hadi. O zaman videoyu durduralım.
Evet, videoyu durduralım.
Şuna mı basıyorum?
Evet. Evet arkadaşlar, güneşi boyayıp hemen geldik. Güneşimiz burada daha kurumamıştır.
Hı hı.
Böyle ilk önce sarı, sonra üstünden turuncuyla geçtik arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Burada da izleri var kağıdımızın üstünde.
Evet.
Bu arada güneşin katmanlardan oluştuğunu söylemeyi unutmuşum arkadaşlar.
Şimdi güneşe. Evet, güneşe en yakın gezegene geçiyoruz şimdi.
Evet, güneşe en yakın gezegen Merkür.
Evet. Ne renge boyuk? Ne renk Merkür?
Koyu gri arkadaşlar. İlk önce siyah, sonra da beyaza boyayacağız.
Hı hı. Tamam. Al gezegeni eline.
Şimdi hemen Merkür'ümüzü alalım.
Küçük değil mi?
Merkür küçük. Bunu mu alayım?
Evet, onu al.
Yoksa e, bunu mu?
Küçüğü, en küçüğü al.
En küçüğü. En küçük Plüton'du.
Hı.
Neyse, zaten iki tane küçük var.
Tamam da boyutlu. Evet. Evet. Hı hı. Evet, Merkür'ün özellikleri ne?
En küçük gezegen Plüton. Merkür'ün özellikleri arkadaşlar. Güneşe en yakın gezegen ve diğerlerinden daha hızlı döner.
Evet. Hızlı gezegen değil mi? Bir de en hızlı gezegen.
Evet, en hızlı gezegen arkadaşlar.
Tamam. Hadi fırçayı al, onu da boyayalım.
Evet, fırçayı aldık. Hemen onu boyama işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, Venüs'ümüzü de boyadık. Ha, Merkür, <laughs> Venüs demişim arkadaşlar.
Merkür. Hı hı.
Sonraki gezegen Venüs olduğu için.
Evet.
Ee, burada ilk önce siyah, sonra beyaz üstünden geçtik arkadaşlar.
Gri olsun diye değil mi?
Gri olsun diye koyu gri arkadaşlar.
Evet. Şimdi Venüs'ü alalım.
Şimdi Venüs'ü alalım arkadaşlar. Şimdi Venüs ortanca boy arkadaşlar. Venüs bu.
Hı hı.
Ortanca boy olduğu için bunu aldık.
Küçüğün bir büyüğü.
Küçüğün bir büyüğü arkadaşlar.
Hı hı. Evet. Ne renge boyayacağız Venüs'ü de?
Venüs'ü hemen bakalım arkadaşlar. Venüs kahverengi beyazlı.
Kahverengili. Kahverengili beyazlı.
Yani böyle kahverengi şeritler atıyor.
Güneşe yakın ikinci gezegen değil mi?
Evet, Güneşe yakın ikinci gezegen arkadaşlar.
Başka?
Ve en sıcak gezegen, çünkü güneşin büyük e, güneş güneşi e, arkasına ışık geçirmiyor ama büyük kısmını geçirmiyor arkadaşlar.
Güneşten gelen ışınları geri yansıtmıyor, emiyor.
Aynen emiyor arkadaşlar.
Hmm, tamam. Hadi göster fırçayı.
Evet arkadaşlar. Hemen e, boyamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi boyamaya devam ediyoruz.
Venüs'ü boyadık.
Venüs'ümüzü boyadık arkadaşlar. Venüs'ümüzü turuncuya boyadık. Sonra annem sarı şeritlerle boyadı arkadaşlar.
Hı hı.
Güneşimiz de bu arada kurudu arkadaşlar. Bakın elime hiçbir şekilde yapışmıyor.
Hı hı. Şimdi sıradaki gezegen.
Sıradaki gezegenimiz Dünya arkadaşlar. Dünya biliyorsunuz mavi ve yeşil ve kendi ilk, ilk önce kendi etrafında dönme, e, güneşin etrafında dolanma hareketi yapıyor arkadaşlar. Kendi etrafında dönünce gece ve gündüz yani bir gün yirmi dört saat oluşuyor. Güneşin etrafında dönünce mevsimler ve yıl oluşuyor arkadaşlar.
Hı hı. Çok güzel.
Güneşin etrafında dönmesi üç yüz altmış beş gün altı saat sürüyor arkadaşlar.
Çok güzel. Evet. Alalım dünyayı elimize.
Şimdi dünyamızı alalım.
Evet.
Dünyamız bu.
İçinde yaşam ve su olabil var olan tek gezegen olarak.
Tek gezegen bu mu?
Evet.
Dünyayı bu yapalım mı? Dünya bu olsun mu?
Evet, o olsun. Hı hı.
Tamam. Biraz koyalım.
Dünya çünkü güneşten küçük.
Dünya çünkü güneşten küçük, güneşin aydan büyük arkadaşlar.
Aydan. Ha, evet.
Güneşin içinde bir milyon tane dünya sığar arkadaşlar.
Güzel. Hadi.
Ve aralarında bir buçuk milyon kilometre vardır.
Hı hı, tamam.
Evet, hemen boyamaya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dünyamızı da boyayıp geldik. Şimdi sıra ayda arkadaşlar. Ay dünyanın uydusudur ve rengi donuk gridir arkadaşlar. Maalesef bize aldığımız yerde ayı yollamadıkları için ayı şu minik top yapacağız.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bütün gezegenleri boyayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepsini boyayıp geldik arkadaşlar.
Sırayla sayalım.
Şimdi sırayla sayalım arkadaşlar. Burada güneşimiz var. Burada Venüs'ümüz var. Bu burada burada Merkür arkadaşlar.
Bu Merkür.
Bu Venüs arkadaşlar. Bu da Dünya arkadaşlar.
Hı.
Bizim yaşadığımız şey. Ay da hemen arkasında arkadaşlar.
Evet.
Ay da etrafında dönüyor biliyorsunuz.
Hı.
Sonra bu da kızıl gezegenimiz Mars arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu da e, o da Jüpiter arkadaş.
Jüpiter.
Jüpiter arkadaşlar. Bu da Satürn arkadaşlar.
Evet. Hı hı. Bu da Uranüs'le Neptün.
Bu da Uranüs'le Neptün arkadaşlar. Uranüs, bu da Neptün.
Hı hı. Birazdan dizilimini yapıp.
Evet arkadaşlar. Birazdan tahtalara çubuklarla dizilimini yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Size göre iki saniye, bana göre bir saat geçti. Çünkü bu şeyi aldığıma
Pişman oldum.
pişman oldum yani, ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar.
Yapımı çok zordu.
Bir saat uğraştım. Anne elini göster. Annemin eline ne oldu arkadaşlar? Annemin elleri yara içinde. Zor yaptık vallahi. Bu ne, bu şeylerin bunları taktık. Bu dar geliyor. Bu şey böyle topu bu yapamadık.
Ya, ya biraz yamuk oluyor. Tam şey olmuyor.
Yamuk. Evet arkadaşlar, böyle aldığımıza pişman olduk.
Çok uğraştık.
Bir saat bunun için uğraştık. Siz bu siz altmış lira verip böyle bir rezilliğin içine düşmeyin arkadaşlar yani.
Paramızla rezil olduk. <laughs>
Siz bunu on saat on dakika izleyeceksiniz. Biz bunun için kaç saat uğraştık arkadaşlar. Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın video çekeceğim diye böyle yaptım. Böyle uğraştım. Yoksa gider kendim baştan yapardım arkadaşlar.
Evet, hadi başlayalım. Sayalım önce. İlk Güneş.
Evet, ilk önce sayalım arkadaşlar. İlk başta güneşimiz var.
Güneşe en yakın gezegen.
Wow. En yakın gezegen Merkür'ümüz var.
Elimize gösterelim istersen.
Merkür'ümüz var.
Evet, sonra
Sonra Venüs'ümüz var arkadaşlar.
evet, sonra Dünya.
Sonra dünyamız var.
Dünyanın yanındaki ayı göz.
Dünyanın yanında ayımız var.
Evet, şöyle göstereyim.
Ayı görebiliyor mu? Ayı buraya taktık arkadaşlar. Dünyaya geçirdik.
Ay yoktu zaten, biz yaptık onu, taktık.
Evet, ayı da göndermişler. Aslında benim ödevim arkadaşlar. Güneş, dünya ve aydı. Biz bunu aldık. Bu gezegenler için uğraştık bile.
Hem de daha önce sonraki konular için hazırlık olsun dedim.
Evet.
Sonra dünyanın yanındaki kırmızı gezegen, kızıl gezegen.
Kızıl gezegen Mars arkadaşlar.
Evet. Neden kızıl?
Sonra yanında çünkü kırmızı e, e, dünya üstüne dünya üstüne ketçap da dökmüş.
Demir oksit kaplı olduğu için yüzeyi. <laughs> Evet, ondan sonra ne var?
<laughs> Kedi kapıdan içeri girmeye çalışıyor.
Mars'ın yanındaki ne var?
Kediyi de çeksene.
Hayır, hayır, Mars'ın yanında ne var?
Hayır, çek. Mars'ın yanında Jüpiter var.
Jüpiter. Gösterelim.
Jüpiter burada arkadaşlar.
Evet, ondan sonra.
Jüpiter'in yanında Satürn var.
Evet.
Satürn'ün yanında Uranüs. Kedi içeri girdi. Neptün.
Evet. Hı hı.
Plüton'u koymamışlar.
Evet, Plüton'u koymamışlar.
Evet.
Ne yapalım?
Ne yapalım yani bizim aldığımız... Kedi kapıyla oynuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar. Böyle gezegenlerimizi dizdik. Şimdi ben buna bir vursam hepsi dağılır.
<laughs>
Yerinde çıkmaz ama gezegenler dağılır. Dağıtayım mı ben?
Yok, gerek yok.
Ya bunlar böyle sıraya doğru zor dizdim arkadaşlar. Bunlar birbirine değiyorlar.
Hı.
Şimdi şuraya bir vursam şöyle.
Hı.
Dokunmaya korkuyorum arkadaşlar.
Evet, bitirelim videomuzu.
Evet arkadaşlar, ya videomuzu yavaştan bitirelim.
Şöyle elime alayım.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Paramızla rezil oluyoruz videosuna hoş geldiniz.
<laughs> Evet, tekrar görüşmek dileğiyle.
<laughs> Şunlara bak. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olup e, like atmayı unutmayın. Böyle deney videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da bol bol abone olun. Abone tuşuna iki kere basmayın. Like tuşuna da iki kere basmayın.
Evet.
Sadece bir kere basın, tamam mı?
<laughs> Evet, hadi.
Evet. Bunu sallayarak videoyu bitirmek istiyorum.